Göklü Peygamberimizin bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Nasılsanız öyle idare olunursunuz. Şimdi burada bir tefekkür penceresi açtığımız zaman ülkemizin en büyük problemi şu anda ne? Dolandırıcılık ve hırsızlık. Buradan şunu anlamamız gerekiyor. Allah Azze ve Celle bize bunu bela olarak vermiş. Bize musallat etmiş. Biz Turizm Mağdurları Koruma Derneği olarak sadece son 1,5 yılda dolandırıcılara karşı açmış olduğumuz ceza davalarıyla tam 870 tane dolandırıcının hapse girmesine vesile olduk. Diğer taraftan devletimizin işte daha geçen gün 500 üzerinde siber dolandırıcılarının işte operasyon yapıldı birçok ilde. Bakıyorsunuz işte belediyelerde ya da işte devletin bazı kurumlarında hırsızlık, yolsuzluk operasyonları bitmiyor. Şimdi bunun düzelmesinin tek yolu var. Yani siz orada hapse giriyor ama diğer taraftan işte 3 yıl 4 yıl yatıyor, çıkıyor, devam ediyor. Değil mi? Şimdi burada bu hadis-i şerifi tefekkür ettiğimizde aslında çözümün bu hadis-i şerifte olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliriz. Şimdi burada tabii nasılsanız öyle idare olunursunuz hadis-i şerifini tefekkür ettiğimizde insanlar bize şunu söyleyebilir. İşte Yavuz Bey, o zaman biz hepimiz hırsız mıyız? Bakalım öyle miyiz? Şimdi bir memur düşünelim. Devlet dairesine gidiyoruz, değil mi? İşte sistem yok diyor. O ara orada ne yaptığıyla alakalı bir bilgimiz var mı? Belki Trendyol'dan sipariş veriyor. Ya da o mesai saati içerisindeki yapması gereken görevin dışında bir aksiyon alıyor. Bu hırsızlık mı? Hırsızlık. Ya da çay molasına gitti. Çay molası 10 dakika, 20 dakika yaptı. Hırsızlık mı? Hırsızlık. Şimdi gelelim öğretmenlerimize. Benim birçok okul müdürü abim var, arkadaşım var. Onlar da anlatıyor bunu. Öğretmen okula 10 dakika geç geldi. 10 dakika erken çıktı. Derse 5 dakika geç girdi, 5 dakika geç çıktı. Topla gel. Bütün günü topladığında bir ders çaldı mı? Çaldı. Bu hırsız değil mi? Hırsız. İşçi, çiftçi, bunu çoğaltabiliriz. Bir saat molası vardır. Kaytarır. Yarım saat geç başlar işine. O da hırsızdır. Şimdi dolayısıyla bizim idarecilerimizin düzelmesi için önce bizim kendimizi düzeltmemiz lazım. Şimdi gelelim. Bunu çoğaltabiliriz. En kritik noktaya geleceğim. Peygamber aleyhisselam diğer bir hadisi şerifinde hırsızların en kötüsü, en ilerisi kimdir bilir misiniz? Allah ve Resulü daha iyi bilir. El cevap, namazdan çalandır.
En kötüsü diyor hırsızların. Namazdan çalmak nasıl olur? Tadili erkan dediğimiz rükünların tam yapılması farzdır her şeyden önce. Şimdi mesela bir canlandıralım. Genele bakalım. Namaz böyle mi kılınıyor? Secdeye gittin. Geldin, ikinci secdeye gideceksin. Yok, arada bir rükün var. Şimdi o rükünün şöyle yapılmasını tarif ediyor Peygamber aleyhisselam. Diyor ki birinci secdeye gitti, geri geldi. O an diyor mescidin kapısını birisi açsa, açtığı anda o kişiyi görse tahiyyatta oturduğunu zanneder. Biz ne yapıyoruz? Geldi, sanki burada bir sopa var değil mi? Vuruyor, anında ikinci secdeye gidiyor. Hırsız mı? En kötüsüdür diyor. Burada da hırsızlık var. Gelelim imamlara. Ya bunun dışında olanı ben tenzih ediyorum. Bu mesele düzelsin diye bu sohbeti ediyoruz. İmamlar %80 ben gördüğümü söylüyorum. Ya bırakmıyor Subhaneke'yi okuyalım. Subhaneke namazın anahtarı. Subhaneke Allahümme ve bihamdik diyoruz. Elhamdülillah Rabbil Alemin diyor. Ya hani ve tebarek esmük, hani ve teala ceddük, hani ve la ilahe gayrük. Hırsız mı? O da hırsız. Anlatmaya gelindiğinde, kürsüde, değil mi? Nasıl anlatılıyor? Onun anlamını düşüneceksin, tefekkür edeceksin diyor. Peki bir tefekkür edelim. Sadece Subhaneke Allahümme'yi bir tefekkür edelim. Ne demek? Ya Rabbi, bütün eksik ve noksanlıklarımla huzuruna geldim. Biliyorum ki eksik ve noksan sıfatlardan münezzeh olan, pak olan, temiz olan yalnız sensin. Subhaneke Allahümme bu demek. Ya bunu tefekkür etsen Fatiha'yı bitiriyor. Hırsız mı? Hırsız. Ondan sonra çıkıp sohbet edince tesir etmiyor. Diyor ki anlatıyorum anlatıyorum namaza gelmiyor diyor. Hırsızın yaptığı sohbet tesir eder mi? Etmez. Şimdi baktığımız zaman öğretmenden, memurdan, işçiden, namaz kılandan, imamına kadar hırsızlık durumu var mı? Var. O zaman idareciler de böyle olur. Bunun tek yolu, tek çözümü, bu dolandırıcılardan, hırsızlardan kurtulmanın tek yolu bizim kendimizi düzeltmemizden geçiyor. Vesselam.